Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bir tane güvercinim var. O da bu. Gagası kırık. E, maalesef yem yiyemiyor. Ben de günlerdir besliyorum. Hayvan da iyice güçten düşmeye başladı. Çünkü el beslemesi kendi karnını doyurması gibi değil. Hatta şimdi size göstereceğim. Şöyle bir bırakayım yere. Üst gagası yok. Maalesef yem yiyemiyor. Şöyle biraz yem atacağım. Siz de görün. Gel. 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 Bakın arkadaşlar şu kuş maalesef yem yiyemiyor. Ne kadar da gagasını vursa da olmuyor. Elle besliyorum. Şu benim oğlum da inmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben de düşündüm taşındım. Nasıl yaparım dedim. Kuşumuz için protez bir gaga yaptım. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle netleşirse. Plastikten bir netleştirelim. Evet. Protez bir gaga yaptım. Bunu kuşun gagasına yapıştıracağım. Umarım yem yiyebilecek duruma gelir. Çünkü gerçekten hayvan sıkıntı yaşıyor. Güçten de düşmeye başladı. Şöyle göstereyim size. Zayıfladı. El beslemesiyle olmuyor. Yazık günah. Elimizden geleni yapacağız. Kuşun tekrar yem yemesini sağlayacağız. Tekrar şöyle göstereyim. Plastikten oydum. Böyle üst gagaya benzer bir gaga yaptım. Ee, şimdi arkadaşlarımın yardımıyla gagayı yapıştıracağım. Arif, bir gel kardeşim. Ben bir kuşu yakalayayım, sen kuşları çek. Heh. Nerede bizim kuşumuz? Şurada. Bir kümese sokayım. Beni gösterme. Gir kümese. Gir. Hadi kümese, kümese, kümese. Evet arkadaşlar, kuşu getirdim. Hatta şöyle bir gagasını da takalım. Yapıştırmadan önce siz de görün. Tam böyle ona hiza uyacak şekilde gaga yaptım. Hatta ucunu da biraz kıvırdım gaganın ki e, kuşumuz buğdayı yakalayabilsin diye. Şurada bir et parçası var. Şuraya yapıştırırsam eğer, yapıştırabilirsem Japon'la kuşumuzun artık üst gagası olacak. Umarım yapabiliriz ya. Şöyle bir kuşu bırakayım şimdi ben. Bir daha yemiyor mu diye bakalım. Kuş arkadaşlar yem yemiyor. Gel. Gel. Şunu biraz zoom yap.
Heh. Yok. Yem yiyemiyor. Bir de şöyle deneyeceğim ya. Gel. Bakalım toplu yemde yem yiyebilecek mi? Aha. Yiyor mu Arif?
Vallahi yiyor abi.
Otur ağzına.
Alıyor ağzına alıyor.
Yutuyor mu lan?
Aşağı döktüklerinde diğerleri yiyor.
Ya yiyor mu yoksa bize mi öyle geliyor?
Abi alıyor alıyor ağzından.
Yutuyor değil mi?
Evet ötüyor.
Komple gagasını sokuyor yalnız içeriye ha.
Kafayı sokuyor bildiğin ya.
Dur şu kuşları bir kovala Arif. Yere biraz yem at. At at. Yok yok yok. Kovadan.
Oradan mı alıyor?
Biraz yere yem at. Diğerleri orada toplanmasın. Heh, at yere biraz yem. Heh, şimdi bırak. Açıl oradan gelsin bakalım. Gel.
Bak boğazına.
Vallahi yiyor ya.
Hmm.
Ne yapsak, takmasak mı Arif?
Valla bence böyle bir dene. Kursana bak abi sonra. Eğer doluysa takmaya gerek yok.
Dur biraz yesin de o zaman öyle bakalım. Arkadaşlar şimdi gagayı takacağız. Şeyden korkuyorum. Şöyle bir netleşsin. Yapıştırırız sonra çıkaramayız diye korkuyorum. Bir de e, garantisi var mı bunun? Yok değil mi? Belki de yem yemeyecek ama uğraştım bayağı yani. Taksak mı ki ya? Arkadaşlar şu anda yem yiyebiliyor. Bu şekilde kuşu bırakınca bir dakika. Pişt. Gel. Gel. Şöyle biraz sağa sola yem atayım da diğerleri saldırmasın kovaya. Gel oğlum. Yok. Hadi. Yok ya. Yiyemiyor mu acaba ya?
Her seferinde yiyemiyor ama üç beş kafa sokuşu bir tane yiyor. Bak yiyor.
Uçuyor abi uçuyor.
Ha şimdi yuttu. Böyle biraz zorlanacak ama eğer tek başına yiyebiliyorsa durduk yere hayvanı perişan etmeye gerek yok ya. Arkadaşlar şu anda yem yiyebiliyor. O yüzden e, hiç şu gagayı takmayı düşünmüyorum. Ya da şöyle yapalım. E, siz yorumlara yazın. Bu gagayı kuşumuza takalım mı takmayalım mı? Bu şekilde yem yiyebiliyor. Yani bir şekilde karnını doyurabiliyor. Onu da yeni keşfettik. Ama diyorsanız ki abi tak ya da Özkan tak, bir deneyeceğim. Oldu da yem yiyemezse çıkarması da mesele. Japonla yapıştıracağız. Nasıl sökeceğiz onu da bilmiyorum. Hani oldu taktık. Kuş artık yem yiyemeyecek durumda olmadı gaga. Sökmek de meşakkatli.
Kuşa daha çok zarar veririz. Ama şu anda yiyebiliyor ya. Yutuyor şu anda.
Bak abi doldurdu abi şey.
Komple sokuyor gagasını. Bir daha şöyle şey yapalım. Arif şunu bir doldursana ya ağzına kadar. Normalde böyle yerden yiyemiyor. Kuş zaten bitmiş ya. Gel. Gel. Hadi be, yutamadı. Şimdi yuttu değil mi? Hah, yuttu. Yuttu. Şöyle biraz eğileceğim. Daha net görmek için. Yiyor ya. Komple gagasını sokunca yiyor. Biraz zorlanıyor ama bir şekilde yiyor. Tamam arkadaşlar. Kuşumuzun e, beslenmesini bir şekilde e, halledebiliyoruz. Yani kuş kendi kendine yem yiyebiliyor ama zor oluyor. Bu gaga uzamazsa sürekli böyle olmaz. Çünkü bu kuşun taş da yemesi lazım. Mineral de yemesi lazım. Sadece buğdayla olmaz. Yine söylüyorum, yorumlara yazın. Eğer bu gagayı takmamı istiyorsanız takayım. Bir de öyle deneyelim. Yok böyle olur. Kendi başına bir şekilde karnını doyurur. Sonrasında da gagası uzar. Hiçbir sıkıntı kalmaz diyorsanız da böyle bırakacağım. Çünkü bu şekilde yem yiyebiliyor. İyi, sizinle bunu paylaşmak istemiştim. Eğer yem yiyemeseydi böyle bu gagayı takacaktık. Gerek kalmadı. Umarım gagası uzar. Hiçbir sıkıntıya e, mahal vermeden bu sorunu çözeriz ya. İnşallah. Şu anda yiyor arkadaşlar. Karnı doyuyor. Biraz zor. on kere vuruyor, bir kere alıyor ama bir şekilde yiyor. Gagası uzarsa ne ala. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Yapamadık. Yani takamadık. E, gönlüm el vermedi. Çünkü yem yiyeceği garanti değil. Bir de çıkaramazsak diye korktum. Bu şekilde toparladık durumu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.